İsrail bölgede büyük hedefi ve planı var. Bu plana ve hedefe uygun her türlü fırsatı değerlendiriyor. Yapacağı da bu. Oradan İsrail'den başka bir şey beklememek lazım. Çünkü dünyanın önünde en büyük katliamı yapıyor. Ve dünya da kendi argümanlarıyla İsrail'i destekliyor. Halklar desteklemiyor. Yönetimler destekliyor. Büyük finans yapısı destekliyor. Büyük dünya devleti dediğimiz kuruluşlar destekliyor. Türkiye'ye saldırır mı? Saldırır.
Saldırır.
Tabii. Hiç şüpheniz olmasın, saldırır.
Yani aleni bu böyle 10-15 uçakla herhalde elini kolunu sallayıp Türkiye'nin içinde bir noktayı bu kadar kolay vurabilir mi?
Türkiye'yi bakın, Türkiye'yi vurup vurmaması önemli değil. Saldırır. Saldırır, saldırır. Saldırmak ayrı bir şey. Bir mücadelenin devam etmesi ve başlaması ayrı bir şey.
Bunu az önce yayına girmeden önce ayaküstü konuştuk ya, ben dedim ki ben de Mike Tyson'a yumruk atabilirim dedim.
Evet. Evet.
Siz de dediniz ki güldünüz ya sonucu. Yani oradan öyle bir örnek verdim. Dolayısıyla saldırır ama sonucu ne olur?
Tabii sonuç ayrı, süreç ayrı.
Heh.
Sonuç da süreç de ayrı. Şimdi askeri stratejisyenleri dinlediğimizde bir şey söyleniyor. Diyorlar ki böyle bir savaş olur ama kimin istediği zaman olur. İsrail'in istediği zaman mı olur, Türkiye'nin istediği zaman mı olur? Bakın Türkiye derinden bir yavaş ve derinden bir çalışma yapıyor. İsrail yüzeysel, görünen ama hızlı bir çalışma yapıyor. Karşı tarafta bakın hareket hızlı. Hemen cevap veriyor.
Yani iki ayrı savaş doktrini var burada.
Hemen müdahale ediyor. Evet. Türkiye bunu neden yapıyor? Bunun sebepleri çok. O ayrı bir konu. Bunu da konuşmak, tartışmak lazım. Demek ki zamanını yakalamak önemli.